Sadece bir komut ile Minecraft'ın istediğiniz bir yapısını yanınıza getirebilirsiniz. İşte komut: /place structure Minecraft ve istediğiniz bir yapıyı yazın. Peki düz dünyada olmuyormuş. Normal dünyada yapabilirmişiz. Tekrardan aynı komutu giriyorum. Ve sonunda oldu. Ve End City'yi de inşa ettim. Gerçekten de çok güzel yapıyor. Bu komut her yerde işinize yarar abi. Çok iyi. Hele bir de arkadaşlarınızla oynarken arkadaşlarınızı bu şekilde şaşırtabilirsiniz.